Evet kıymetli arkadaşlar. onuncu sınıf ikinci adım permütasyon iki. Akıl tahtamıza giriş yapalım. Ve ikinci adımımıza gidelim. Arkadaşlar ikinci adım birinci adımın üzerine inşa ediliyor. Birinci adımda biz çarpma yoluyla saymayı görmüştük. Toplama yoluyla saymayı. Şimdi ikinci adımda artık bu çarpma yoluyla saymayı kurallaştıracağız. Permütasyonu tanımlayacağız. Neymiş permütasyon? N ve R pozitif sayma sayıları ve N R'den büyük olmak üzere N elemanlı bir kümenin elemanlarından R tanesini birbirinden farklı sıralanışlarına N'in R'li permütasyonları, yani N tane eleman arasından R tanesini sıralayacağım. Ve P N R ile gösterilir. P N R'nin arkadaşlar eşiti permütasyon N'in R'lisi N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyeldir. Peki çocuklar, permütasyon N'in birincisi N'dir. Permütasyon N'in N'lisi siz tüm tamamını sıralayacaksanız N faktöriyel. Şimdi permütasyonu bir tanımlayalım. Ee, arkadaşlar mesela beş faktöriyel neydi? birden beşe kadar olan sayıların çarpımı. beş çarpı, hatta sondan başlayalım. dört, üç, iki, bir. Permütasyonda başka neye dikkat edeceksiniz? Mesela dokuz faktöriyel. Permütasyon diyorum. Faktöriyeli önce bir hafifçe tanımlayalım. Faktöriyel birden n'e kadar olan sayıların çarpımı n faktöriyel. Mesela biz faktöriyeli istediğimiz kadar açabiliriz. dokuz faktöriyeli siz dokuz çarpı sekiz yedi altı beş yerine sekiz faktöriyel. Bakın bir tane açtım. Ya da iki tane açalım. dokuz çarpı sekiz çarpı yedi altı beş yerine yedi faktöriyel yazabilir misiniz? Yazabilirsiniz. Yani faktöriyeli siz istediğiniz kadar açıp sonuna faktöriyel koyabilirsiniz. Okey. Şimdi permütasyon neydi? Şuna dikkat. N faktöriyeli bölü n eksi r faktöriyeldi. Şimdi gelin. Her testin ilk sorusu böyledir zaten. Permütasyonla ilgili size kavratıcı sorular sorar. Permütasyon n'in ikilisi nedir arkadaşlar? N faktöriyel bölü n eksi iki faktöriyel. Öyle değil mi? Peki artı üç n art, permütasyon üç n'in birincisi nedir arkadaşlar? üç n faktöriyel bölü üç n eksi bir faktöriyel. Doğru mu? Permütasyonun tanımından. Peki. Biz permütasyonu istediğimiz kadar açamıyor, açabiliyor muyduk? Açabiliyorduk. N'i açalım. Nereye kadar açalım? N çarpı, ha bu seksenmiş. Nereye kadar açalım? N çarpı n eksi bir çarpı n eksi ikiye kadar açtım. Sadeleşsin diye n eksi iki'de bıraktım. Paydada n eksi iki var ya.
Artı üç n çarpı bir tane açayım. Bir sonraki üç n eksi birdir. Hani küçükten büyüğe doğru yazıyoruz ya. üç n çarpı üç n eksi bir faktöriyel bölü üç n eksi bir faktöriyel eşittir seksen. Alalım mavi kalemimizi. N eksi ikiler gitti. üç n faktöriyel, üç n eksi birler de gitti. Ne olacak arkadaşlar? N kare eksi n gelecek buradan. üç n de oradan gelecek artı. N kare artı iki n. sekseni de bu tarafa atın. Eksi seksen eşittir sıfır olsun. Nasıl çarpanlara ayırırsınız bunu? sekize on olur tabii ki. Ama eksi sekize artı on olur. Toplamları artı iki olacak. Burası da n n olur. Arkadaşlar buradan n eksi sekiz sıfırdan n ya sekiz olur. Kırmızıya alacağım. N eksi sekiz sıfırdan n ya sekiz olur ya da eksi on olur. N'in eksi on olma şansı var mı? Yok. Niye? Çünkü pozitif tam sayı olması lazım. Bakın permütasyonun tanımı. İkinci örnek. sekiz kişinin katıldığı bir koşuda ilk üç sıra. Arkadaşlar permütasyon sekizin üçlüsüdür. sekiz kişiden üç kişiyi sıralayacağız. İlk üç sıra dediğine göre sekiz kişiden üç kişi sıralayacağız. Neydi formülümüz? N faktöriyel yani sekiz faktöriyel bölü sekiz eksi üç yani beş faktöriyel. O zaman ne yapalım yukarıyı? sekiz, yedi, altı, beş faktöriyele kadar açalım. Bölü beş faktöriyel. beş faktöriyeller gitti. Ne çıkar arkadaşlar? Permütasyon sekizin üçlüsü. yedi kere sekiz elli altı. elli altı ile altıyı çarpın. altı kere altı otuz altı. Elde var üç. altı kere beş otuz. üç de elde. Demek ki sekizin üçlüsü üç yüz otuz altı. Ne yaptık? sekiz kişi arasından üç kişiyi seçip sıraladık. Permütasyon sekizin üçlüsü. Kural belli. Şimdi şu bilgi kutusunu çok sık kullanacağız. Dikkat buna. En farklı nesne yan yana koşulsuz. Siz permütasyon n'in n'lisi tüm elemanları sıralayacaksanız. Neydi bunun kuralı? N faktöriyel bölü n eksi n faktöriyel. N eksi n sıfır faktöriyel. Arkadaşlar sıfır faktöriyel birdir. sıfır faktöriyel bir olduğuna göre siz elinizdeki tüm elemanları sıralayacaksanız pratiği nedir? N faktöriyeldir. beş kişiyi sıralayacaksınız. beşin beşlisi beş faktöriyel. dört kişiyi sıralayacaksınız. dördün dörtlüsü dört faktöriyel. Evet, örnek üç.
Ne diyor? altı farklı çiçek düz bir masaya yan yana sıralanacaktır. O zaman altı faktöriyeldir arkadaşlar. Yani yüz yirmi. yedi yüz yirmi hocam. beş faktöriyel yüz yirmi. Siz altı tane çiçeği altı faktöriyel. Yani şunu yazmayacağız artık. Şunu permütasyon altının altısı yazmayacağız artık. Çünkü biz biliyoruz ki hepsini sıralayacaksak otomatikmen n faktöriyel. altı çiçeği yan yana sıralayacaksanız altı faktöriyel. Örnek dört. İşte deneme tarzı sorular geldi. Anne, baba ve üç çocuktan oluşan beş kişilik bir aile bir sıraya yan yana oturacaktır. Tamam. Sıkıntı yok. A şıkkı. Kaç farklı şekilde oturabilirler? beş kişi mi arkadaşlar? beş faktöriyel. Yani yüz yirmi farklı şekilde oturabilirler. beş kişiyi sıralayacaksın. beşin beşlisi. Gelelim B şıkkına. Anne baba yan yana. Arkadaşlar anne baba yan yana dediğine göre anne ile babayı yan yana getirip bağlıyorsunuz. Bir kişi kabul ediyorsunuz. Çünkü anne baba ayrılma şansı yok. Yanlarında kaç tane çocuk var? Birinci çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk. Peki arkadaşlar, kaç tane eleman sıralayacaksınız? Üç çocuk, bir de anne baba, dört tane eleman sıralayacaksınız, dört faktöriyel. Çarpı, şu anne babayı bağladınız ya, kaç kişi bunlar? İki. Bunlar bu bağın içinde kaç farklı şekilde sıralanabilirler? İki kişi, iki faktöriyel. Dolayısıyla dört faktöriyel yirmi dört çarpı anne baba iki faktöriyel. Anne baba yan yana, hocam C şıkkı da var, şurayı kullanmayalım. Anne baba yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilirler arkadaşlar? kırk sekiz. Dikkat B şıkkına. Yan yana dediği zaman arkadaşlar o yan yana olan nesneleri, kişileri bağlıyorsunuz, bir kabul ediyorsunuz. B şıkkında anne babayı bir kabul ettik. Kaç eleman kaldı? üç çocuk, bir de anne babayı bir kabul ettik, dört kişi sıraladık. Peki daha sonra ne yapıyorsunuz? Bu bağladığınız kişileri de o bağın içinde tekrar sıralıyorsunuz. Gelelim C şıkkına. Anne baba yan yana olmamak şekilde diyor. O zaman yan yana olmamanın formülü şudur. Tüm durumlardan yan yana olma durumunu çıkartırsınız. Yan yana olmamanın şartı budur. Arkadaşlar kaç farklı şekilde oturabiliyorlardı? Tüm durumlar yüz yirmi. Yan yana kaç farklı şekilde oturabiliyorlardı? kırk sekiz. O zaman tüm durumlardan yan yana olma durumunu çıkartırsanız kaç bulursunuz arkadaşlar? yetmiş iki farklı şekilde oturabilirler. Örnek beş. Evet. Permütasyonun o bilgi kutusundan sonra işler çözüldü. Dört farklı fizik kitabı. Dört tane fizik kitabım var. Bir, iki, üç, dört. Üç farklı matematik kitabı.
Düz bir rafa sıralanacaktır. Her bir dersin kitabı yan yana. Fizikler kendi arasında sıralanacak, matematikler kendi arasında sıralanacak. Bunları bağladık. Yan yana dediğine göre bunları bağladım. Kaç tane nesne sıralayacağım arkadaşlar? İki tane bak. İki tane bağ sıralayacağım. İki faktöriyel. Peki. Fizik bağının içinde fizikleri kaç farklı şekilde sıralayabilirsiniz? dört faktöriyel. Matematik bağının içinde matematikleri kaç farklı şekilde sıralayabilirsiniz? üç faktöriyel. Artık tüm elemanları sıralayacaksanız n faktöriyel. Arkadaşlar ne olur buradan? Şıklarda bunu da görürsünüz ama şunu da görürsünüz. iki çarpı dört faktöriyel yirmi dört, üç faktöriyel altı. Efendim mesela söyleyeyim. Ne çıkar buradan? Bunu çarpın işte arkadaşlar. altı kere iki on iki. iki yüz seksen sekiz mi çıkar? Galiba iki yüz seksen sekiz çıkar. Ama şıklarda şunu da görebilirsiniz. Okey? Yan yana dediği zaman iple bağlıyorsunuz. Daha sonra grupları sıralayıp daha sonra o grupların içini ayrıyeten sıralamaya dahil ediyorsunuz. Örnek altı. Bakın buradaki her soru bir tiptir. Her soruyu ezberleyeceksiniz. Kalıbını öğreneceksiniz. Ezberden ziyade öğreneceksiniz. A B C D E F altı elemanlı bir küme. Üçlü permütasyonun kaç tanesinde E harfi vardır? Arkadaşlar E harfi vardır dediği zaman şunu yapacağız. Tamamından, üçlü permütasyonlarının tamamından E olmayanı çıkartıyorsun. Permütasyonda böyle bir şey var. Olmayan, e, olanı bulmak öyle kolay değil. Tamamı arkadaşlar altının üçlü permütasyonlarından içinde E'nin olmadığı E'yi atarsanız geriye kaç tane kalır? beş tane. Geriye kalan elemanların oluşturduğu üçlü permütasyonları çıkartıyorsunuz. Bakın altı elemanlı kümenin tüm üçlü permütasyonlarından içinde E'nin olmadığı E'ye atarsam beş tanenin oluşturduğu üçlüleri çıkartırsam geriye kalanlarda mutlaka E vardır. altının üçlüsü altı faktöriyel bölü üç faktöriyelden altı, beş, dört üç faktöriyeller gidecek. beşin üçlüsü de beş, dört, üç yapar. Arkadaşlar dört kere beş yüz yirmiden dört, altmışı çıkartırsanız arkadaşlar altmış tanesinde mutlaka E vardır diyoruz. Örnek yedi. Bakın bu soru çok güzel. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sayıları yan yana diziliyor. Kaç farklı şekilde dizebilirsiniz arkadaşlar? Hemen A şıkkını açalım. A şıkkına bakalım. Kaç farklı şekilde dizebilirsiniz? sekiz faktöriyel farklı şekilde dizebilirsiniz. Peki. Şimdi bu sekiz faktöriyelin içerisindeki dizilimlerde bir ve iki rakamını düşünelim. Ya önce bir sonra iki gelir veya önce iki sonra bir gelir.
Doğru mu? sekiz faktöriyel farklı dizilim var ya. Bu dizilim araya, araya bir, iki, üç, araya iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizin girdiğini düşünmeyin. Baktığınız zaman araya ne girerse girsin. Ya bir, ikinin sağındadır ya bir, ikinin solundadır. Peki bizde neyini istiyor? bir, ikinin sağında olduğu durum. Yani iki durumdan birini istiyor. O zaman çarpı bir bölü iki. Bakın ne kadar kolay. bir ve ikiyi önce tüm durumlar sekiz faktöriyel. bir ve ikinin durumları kaç tane arkadaşlar? iki tane. iki tane durumu var. Benden hangisini istiyor? Bir rakamı iki rakamının sağında şunu istiyor. O zaman bir bölü ikisini aldığım zaman otomatikmen sonuç çıkar. Okey. Gelelim B şıkkına. altı rakamı beş ve yedinin arasında. Tüm durumlar sekiz faktöriyel mi arkadaşlar? Peki. Şimdi beş, altı, yedinin sıralanışlarına bakalım. beş, altı, yedi böyle olabilir. Daha sonra beş, yedi, altı olabilir. Daha sonra altı, yedi, beş olabilir. Daha sonra altı, beş, yedi olabilir. Daha sonra yedi, altı, beş olur. Daha sonra yedi, beş, altı olur. Şimdi beş, altı ve yedinin kaç tane durumu var arkadaşlar? altı tane durumu var. Benden hangisini istiyor? altının beş ve yedinin arasında şu durumu istiyor. Ya bu olabilir, beş, altı, yedi olabilir. Ya da yedi, altı, beş olur. Arkadaşlar o zaman tüm durumlarının arasından, tüm durumlar altı tanesinden benim işime kaç tanesi yarıyor? iki tanesi. O zaman B şıkkının sonucu sekiz faktöriyel bölü üç tanesinde beş ile yedinin arasında ne vardır? altı vardır. Bakın bu soru çok güzel. Tüm durumları yazıyorsunuz. Daha sonra sizden istenen iki rakam ya da üç rakamın durumlarının alıp altı tane durumu var. Kaç tanesi işinize yarıyor? iki. O zaman iki bölü altısını alıyorsunuz. Anladın, anladın. Kemal anladın değil mi? Kemal anladı, herkes anladı. Sıkıntı yok. Örnek sekiz. üç farklı pantolonu, dört farklı gömleği ve dört farklı kravatı olan bir kişinin mavi gömleğin üzerine kırmızı kravatını takmamak üzere. Önce tüm durumları bulalım. Tüm durumlar ne arkadaşlar? üç farklı pantolonu var, dört farklı gömleği var, dört farklı kravatı var, kırk sekiz tane durum. Tüm durumlar kırk sekiz. Benden ne istiyor? İkinci durum, mavi gömleğin üzerine kırmızı kravat. Tamam. Pantolonda bir şart var mı? Yok.
Mavi gömlek bir farklı şekilde. Üzerine kırmızı kravat, o da bir farklı şekilde seçilebilir. Mavi gömleğin üzerine kırmızı kravatın olduğu kaç durum var? üç durum var. O zaman ben çıkartırsanız kırk beş tane durumda mavi gömleğin üzerinde kırmızı kravat yoktur. Dikkat! kırk sekiz tane farklı giyim giyinebiliriz. üç, dört, dört. Peki pantolon, ikinci durumda mavi gömlek olacak, kırmızı kravat olacak. Bunlar birer tane. Altına üç farklı pantolon giydiğine göre mavi gömleğin üzerinde kırmızı kravat olan üç farklı durum vardır. E olmadığı durumlar kırk beş tane. Hocam çok kolay çözüyorsunuz da biz zorlanıyoruz. Tekrar dinleyeceksiniz, durduracaksınız videoyu, anlamaya çalışacaksınız. İkinci dinleyişinizi daha net anlarsınız. Şimdi ben burada çok uzatırsam bu sefer siz sıkılırsınız. Gelelim dokuzuncu soruya. Her tipten birer tane çözüyoruz bakın. üç evli çift yan yana, evli çiftler bir arada olmak şartı. altı kişi var. Arkadaşlar evli çiftler erkek kadın belli olduğuna göre birinci erkek onun eşi yan yana olacak. İkinci erkek onun eşi yan yana olacak. Üçüncü erkek onun eşi yan yana olacak. Doğru mu? Evli çiftler yan yana. Yan yana olanları bağladım mı iple? Bağladım. Kaç tane grup sıralayacağım? Üç tane grup sıralayacağım. üç faktöriyel. Çarpı. Her bir bağın içerisinde ikişer kişi olduğuna göre iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. O da altı çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden kırk sekiz evli çiftler yan yana olmak üzere kırk sekiz farklı şekilde sıralama yaparım. Örnek on. altı kişinin katıldığı bir yarışta Ayhan'ın birinci veya sonuncu olmadığı kaç farklı durum olabilir? Önce tüm durumlara bakalım arkadaşlar. altı kişi yarışa katıldığına göre altı faktöriyel, yani altı faktöriyel yani yedi yüz yirmi farklı sonuç olabilir. Peki Ayhan'ın birinci olduğu durum, Ayhan birinci. Bir de Ayhan'ın sonuncu olduğu duruma bakalım. Burada Ayhan sonuncu olsun. Ayhan birinci ise bir, o zaman ikincilik, üçüncülük, beş faktöriyel şekilde. Yani beş faktöriyel ne demek? yüz yirmi farklı şey. Ayhan'ın birinci olduğu yüz yirmi durum vardır. Ayhan sonuncuysa burası bir olur. O zaman burası beş kişi, dört kişi, üç kişi, iki kişi, bir kişi olabilir. Ayhan'ın sonuncu olduğu yüz yirmi kişi vardır. Ayhan'ın birinci veya sonuncu olmadığı. O zaman tüm durumlardan Ayhan'ın birinci ve sonuncu olduğu durum iki yüz kırkı çıkartırsanız, geriye kalan dört yüz seksen farklı durumda Ayhan birinci de değildir, sonuncu da değildir. Bakın ne kadar basit. Tüm durumları buldum. Ayhan'ın birinci olduğu durum yüz yirmi, sonuncu olduğu durum yüz yirmi. Geriye kalan dört yüz seksende Ayhan ne birincidir ne de sonuncudur. Örnek on bir.
Aralarında Semih ve Ömer'in bulunduğu yedi kişi yan yana sıralanıp fotoğraf çektirecektir. Çok kolay bir ilk soru gibi sanki. Ee, Ömer ve Semih yan yana. Bunlar arkadaş, samimi arkadaş. O zaman Semih ve Ömer'i ne yapalım? Bağlayalım yan yana, bir kabul edelim. E, geriye kaç kişi kaldı? bir, iki, üç, dört, beş kişi kaldı. yedi kişi ya Semih ve Ömer'le beraber. E, Semih ile Ömer yan yana olacağına göre şunu bir kişi kabul ediyorum. altı tane şey sıralayacağım. Çokluk. bir, iki, üç, dört, beş, Semih ile Ömer bir. Çarpı bir de Semih ile Ömer kendi arasında iki faktöriyel, altı faktöriyel çarpı iki faktöriyel şekilde Semih ile Ömer yan yana olmak üzere fotoğraf çektirebilir. Örnek on iki, bunun tersi. Aralarında Elif ve Esma'nın da bulunduğu yedi kişilik bir arkadaş grubu yan yana dizilerek fotoğraf çektirecektir. Yan yana olmamak şartıyla. Yan yana olmamak şartının dur şeyi neydi arkadaşlar? Formülü tüm durumlardan yan yana olma koşulunu çıkaracağız. Eksi yan yana olma durumunu çıkaracağız. Çünkü biz yan yana olma durumunu bağlayarak bulabiliyoruz. Yan yana olmamanın durumunu tamamından yan yana olmayı çıkartıyoruz. Tamamı bir kere yedi faktöriyel. Doğru mu çocuklar? Hiçbir şart yoksa yedi kişi yedi faktöriyel. Yan yana olma durumunu hemen ne yapıyoruz? Elif ve Esma'yı bir kabul ediyoruz. Elif ve Esma'yı. Yanında beş kişi kalıyor. O zaman eksi altı faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Arkadaşlar yedi faktöriyeli siz açabilirsiniz. Nasıl yazarsınız? yedi çarpı altı faktöriyel yazarsınız. Eksi altı faktöriyel çarpı iki faktöriyel de nedir arkadaşlar? iki. altı faktöriyel parantezine alın. Bakın şıklarda düzenlenmiş halini görürsünüz. yedi eksi iki ne yapar? Paranteze aldığınız zaman altı faktöriyel çarpı beş farklı şekilde fotoğraf çekinebilirler. Örnek on üç. üç kız, dört erkek. Herhangi iki kız yan yana gelmemek şartıyla. Arkadaşlar kim yan yana gelmeyecek? Kızlar yan yana gelmeyecek. O zaman diğerlerini yerleştirelim. Diğerleri kim? Erkekleri bir yerleştirelim. Kaç tane erkek? dört tane erkeği bir yerleştirelim. dört tane erkeği yerleştirdiğiniz zaman dört faktöriyel yapar. Peki. Şimdi arkadaşlar şu boşlukları en buraya bir tane yerleştirebilirim kız. Buraya yerleştirebilirim, buraya yerleştirebilirim, buraya yerleştirebilirim, buraya yerleştirebilirim. Kaç farklı yere yerleştirebilirim? Kızlar yan yana gelmeyecek ya. Yan yana gelmeyecek. O zaman başta ve sonda da boşluklar var. beş boşluk var. Kaç kız yerleştirebilirim bu beş kızda boşluğa? üç kız. O zaman permütasyon altı boşluğa üç kız yerleştireceğim. O zaman arkadaşlar dört faktöriyel yirmi dört. altının üçlüsü de altı çarpı beş çarpı dörttür. O zaman yirmi dört çarpı altı, yüz yirmi.
O da iki bin sekiz yüz seksen farklı şekilde ya da dört faktöriyel çarpı yüz yirmi de şıklarda görebilirsiniz. iki bin sekiz yüz seksen farklı şekilde ne yapabilirim? E, dizilim yapabilirim. Örnek on dört. Bu da çok kolay bir soru. sıfır, bir, e, sıfır yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı rakamları yazdık. yedi basamaklı e, rakamları farklı sayıların kaç tanesi tek rakam ile başlar? Kaç tane basamak var arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ne ile başlayacak efendim? Tek rakamla başlar. Tek rakamlar ne efendim? bir, üç, beş, yedi. Tek rakamla başlar birler basamağı. Ne ile bitermiş? Çiftle biter. Yani ne ile bitebilir? iki, dört, altı ile bitebilir. Efendim rakamlar farklı mı efendim? Farklı. Peki. Buraya dört tane yazabilirsiniz. Sadece tekleri. Buraya da üç tane yazabilirsiniz. Sadece çiftleri. Peki iki rakam kullandınız mı efendim? Kullandınız. O zaman buraya beş kalır. üç rakam kullandınız. dört. Buraya üç, buraya iki, buraya bir. Bunların hepsini arkadaşlar çarparsanız, çarparsanız bin dört yüz kırk farklı şekilde tek ile başlayıp çift ile biten sayı yazabilirsiniz. İşte arkadaşlar permütasyon dikkat edildiği zaman çok kolay çözebileceğiniz bir konudur. Ama dikkat çok önemli. Şimdi permütasyonun öğrenme, uygulama ve adımları çözebilirsiniz. Hepinize başarılar.